Yardım edin. Şu anda karşımda bir ayı var. Yardım ihtiyacım var. Korkuyorum. <laughs> Kızlarım iyi durumda mı şu anda? Evet, iyi durumda ama büyük kızınız ayağınız ayağı sakatlandı. O yüzden peki benim yavru küçük kızım o da artık kötü davranacak. Çünkü çok sokakta kaldığın için. Çalışmam mı gerekiyor? Evet, haklısınız. Benim yavrum güzel kızlarım, sizi alacağım. Söz veriyorum, alacağım. Şimdi onları al. Tamam. Gel benim yavrum. Ben yürüyeyim ya. Çocuk muyum beni kucağına alıyorsun? Koca şişko teyze. Teyze de mal. Bak kızım öyle davranma ya. Ne kızı be? Ne kızı be? Ben artık adamım adam. Sen sadece malı. Aa, ayağım, ayağım. Ah, kötü. Çok kötü. Gel canım. Gel. Ona ne kadar kalacak? Tam söylemeyin. Kızınızı kucağınıza almanız. Tamam. Ay, çok zor bir durumdayım ya. Ne zor durumda mısın? Oo, çok iyi oldu sana. Evet evet evet. Aman aman. Zor. Anne. Kızım öyle deme ya. Ayıp ya. İnsanlar var zaten. Gel canım, otur şöyle. Ben de birazcık şöyle otur. Temizlik yap. Temizlik yapacağım. Kanka. Ne diyorsun? Masket iyi miydi? Çok iyiydi. <laughs> Ayağım, ayağım ağrıyor anne. O, o. A, ne yapıyorsun sen?
Özür dilerim. Sorun yok. Ayağım. Ne oldu ne oldu canım? Ayağım. <laughs> Ağlamayın yavrum benim. Bir daha ablan öyle yapma. Ne yapayım? Basketbol. Hey o benim. Ne yapayım seninse mal. O zaman senin değil. Hop. Hop. Ya. Aa, bu basket çok kötü. Bana bak. Ne oldu? Neye yaptın basketboluna böyle? Aa ne vurdun ya? Büyük adamları hiç vurmaz. Salak terbiye. Tövbe. Bunu patlatayım. Hayır. Seni de. Seni de. Hayır. O, o büyük annemi. Büyük annesi ne yapayım? Ne oldu? <laughs> Aha. Bir de böyle güleyim ya. <laughs> İyi oldu size küçük milletler. Siz busun. Ha, ha, korktum. Ne korkayım, ben büyük adamım. Ben adamım adam. Kızım öyle davranma ya. Ne yapayım malan. <gasps> Gelsin kucağıma. Birkaç gün sonra. Çabuk şunları ne yapalım arkadaşlar? Umarım içinden kıyafet çıkar. Bakalım. Hadi güzel bir şey çıksın. Ha bu ne ya? Neyse hadi videomuza devam edelim.
Otur şuraya. Ee, bakar mısınız? Biz şu anda para alacaktık. Evet, orada. Çok alabilirsiniz. Fazla. Ne? Fazla mı? Evet. Zaten siz zenginsiniz. Ben sizi görmüştüm. <gasps> Daha da fazla. Bakayım ne kadar oldu. Tam şu kadar. Evet. Canım kızlarım. Gel. Oh. Seni gel başımda tutayım. Anne. Evet. Nereye gidiyoruz? Senin ay bacaklarını iyileştireceğim. <gasps> Bir de kardeşini sakin yapacağız. <gasps> Aa, para getirmişsiniz. Teşekkürler. Buyurun. Tamam. Gelin şöyle. Ya ben böyle mal, mal birisini hiç istemem. Bak. Baya çok sinirlendim he. Ha şu emziği. Aa, emzik varmış. Seninle sonra bakarız. Gel şöyle. Oh. Oh. Oh, oldu. Ay şükürler olsun. Bacaklarım. Canım bacaklarım benim. Anneciğim. Canım annem. Canım kızım. İnanamıyorum, bacakların iyileşmiş. <laughs> Hayatımdaki en gördüğüm şey. Gel. Bir tanem benim. Sıra sende. Bak. Bak pislik kırık. Kırı mı? Sanki ben seninle sevgiliyim. Bak. Çok sinirlendirme beni. Şöyle çatarım ölürsün. Öyle mi? Bak. Sinirlendirme beni. Tövbe estağfurullah. Ne tövbe estağfurullah. Oh. <clears throat> Ne yapacağız onu? Yine yapacağız tabii ki. Bak. Bak sonra piş. Aman.
üç, üç dakika sonra. Beni de iyiymiş. Hı? Ne oluyor ya? Ben niye doktordayım anne? Anne. Korkuyorum. Kötüydün oysa. Kötü yaptığım şeyleri özür dilerim. Sorun değil küçük şey. Ay benim canım yavrularım. Ya sarılalım. Hmm. Eğer bu videoya on bin like gelirse Toca Life'da e, sessiz konuşmalar duymasın yoksa daha üzülür. on bin like gelirse annesi ölecek. Üzgün bir şey. Bay bay. Seni çok seviyorum. Ne dedin? Ha, havuza gireceksin. <gasps>